Merhaba arkadaşlar. Tereyağı ile yoğurt mayaladım. Harika, efsane bir lezzet. Hem tadı daha güzel hem de bozulma süresi daha uzun, ekşime süresi daha uzun oluyor. Kolay kolay bozulmuyor. Bursa köy sütünü kaynattım. Serçe parmağımla kontrol ediyorum. Eğer yanmıyorsa o sıcaklıkta mayalıyorum. Fakat burada bir püf noktası daha var. Kapları da fırında ısıtıyorum. Isı kaybını önlemek için. Bu kaplarda bir buçuk litre süt mevcut. Ve tahta kaşıkla tereyağımızı alıyoruz. Organik tereyağı ya da yayık tereyağı olması gerekiyor. Markette satılan tereyağlar ile yaparsanız olmuyor maalesef. Bu şekilde oda sıcaklığındaki tereyağımızı alıyoruz. Sütün içinde karıştırıyoruz. Zaten kendisi eriyor. Gördüğünüz gibi. Kavanozları da normal ev yoğurdu ile mayalayacağım. Onun için de süt, yoğurt ve küp şekerini karıştırıyorum ve kavanozların içerisine döküyorum. Her kavanoz için bir yemek kaşığı ev yoğurdu kullandım. Üzerine ılık süt ve küp şeker ilavesi yaptım. Karıştırdım. Bu şekilde önceden ısıtılmış yetmiş beş derecede ısıtıp kapattığım fırında ağzı kapaklı olarak tereyağı ile mayaladıklarımı sekiz saatte mayalandı. Siz yine kontrol edin. Ee, ev yoğurdu ile mayaladığım yoğurtları da dört saatte mayalandırdım ve bir gece dolapta beklettim. Gerçekten harika. Fırının kapağını sürekli açıp kapatmayın. Ee, ısı kaybı olur. Bunu önlemek için de tekrardan bir elli derecede ısıtıp kapatabilirsiniz hemen. Gerçekten bakın, ev yoğurdu ile mayaladıklarımda kalıp gibi, tereyağı ile mayaladıklarımda harika olmuş. Kesinlikle tavsiye ederim ve mükemmel sonuç.